Helal oğlum. Fight devam, TP'ye geldim.
Devam devam.
TP geldim. Çok iyisin Mami abi. Bravo helal. Bravo beyler.
Attım amına koyayım.
One to cut, one to seal.
Kim bu?
Çok söz ya. Adamım geldi.
Yaptın ya. Düştün mü lan Master'dan?
Yo.
O kadar gelip aynı şeyi söylüyorsun adama ya. <laughs> Yeah.
Vay. Ignite yok adamın. Ignite var mıydı adamın? Onu da bilmiyordum ha.
O ne?
Efendim.
Oğlum bu ne amına koyayım? Bu hayatımda gördüğüm en garip ganklerden biriydi kanka ya. Yani Ghost'u yok bu arada. Atmayı deneyeceğim bir dakika dur. Ay olmadı.
Kanka onu değil şunu atmam gerekiyordu ya. Ben de öldüm. Kanka niye bunu atmadın ki?
Kanka çok hızlı koşuyor diyorsun atman direkt.
Yani orada Hecarim'i aslında Hecarim'i kessem diğerini de çok rahat keserdim.
Oğlum o hareket bizi bitirdi ya. Böyle.
Yok mu lan?
Biri olsaydı Hecarim olurdu orada işte. Biri yoktu, ne yapalım. Adamın canı yoktu. Ahri geldi kesti beni.
Aha.
Girecek mi lan? Allah. Orada öldün sen.
Base'de oturalım verelim 15 ya.
Yok ben ormanda böyle
Sağ falan gelirse bana iyi olur da.
Yok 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 yok, hiçbir şey olmaz ama ya.
Sen de mi üzüldün?
Bak. Başır.
Aa, top ulti, top ulti, top ulti.
Tamam.
geldim sokma.
Kaç Başır kaç. Ben kendimi feda ediyorum.
Lan Char indi, taştan indi Char. Aha biri tipiye dön, tipiye dön.
Drake'e yapıyorlar.
Yakalayabilir miyiz?
Yakalayamayız sanki. Buna.
Help me please.
<laughs>
Ben please. Geldi Başır'dan. Ay ay ay.
2 ve 2 kazandık. 2 ve 2 kazandık.
Oğlum size taşırım taşırım diyorum ya.
Kazandık kazandık.
Ya yok taşıyamam şey
Az inanın ama.
Var Başır.
ya.
Bekle ben geleyim öyle gir Başır.
Saçma sapan konuşma.
Lan Başır. Ahri ultisi yok.
Geleyim mi oraya?
Güzel.
Gel sikerim Mami şimdi.
Hayır dinleme, sen onu
Geldim geldim.
Aa gel hadi Başır yürü o
dinleme. Sen onu
Bak alo.
zaman.
dinleme.
Başır yürü o zaman. Geldik Mama abi.
Bir ama.
Geliyoruz.
İmkanı yok. İmkanı.
Ahri Ahri.
Güzeldi ama.
Yok yok.
Biraz daha erken gelseydiniz iyiydi ama.
İmkansız.
Çok iyi.
Hadi lan. Onu da çok iyi. Geldim geldim, bunu da bunu da.
Başır go go. Yürü yürü sen.
Tamam güzel.
Alamadım.
Sen kule altı sen ölme.
Sen de kalsın. Kule.
Heh. Çok, çok güzel.
Tamam.
Kim gelebilir?
Word word word.
Feridun yapacağın
Baksana tek.
Kanka adam base atıyor ya.
infoya vereceğin infoya sokayım ya.
Ab. Aha.
Hecarim kesek.
Aha. Geldim.
Amına koyayım, kestik Hecarim'i.
Kestik kestik. Sıkıntı yok. Ananı sikeyim öl artık ya.
Tamam.
Buraya kadar Mami.
Ben base'de oturuyorum kanka.
Ben almadım oğlum onu.
Sen bayağı işte.
Açır bakıyorum.
Siktimin kureni. Götüne soktum kılıcı. Nasıl doğru gördün mü? Sağ sol sağ sol yaptım.
Güzel.
Övün kanka da mutlu olsun bari, kaç yaşında adam. Topa ben gideceğim, sikerim ben.
Flash'ı yok ha onun.
Ben de gidiyorum kanka.
Tamam gidin.
Yok kanka ben gideceğim.
Öldü salak herif. <laughs>
Benim pasif var, ben daha hızlı gidiyorum.
Tamam.
Çekil önümden.
Kanka arkana atsana beni de.
Geldi.
Ne yapıyor lan o?
Ama bir
Öldü bu öldü.
Trolledi bu.
Ne yapıyorsun?
Mami taşıyacak maç ya.
Kes bunu.
<laughs> Ne yapıyor kanka bu?
Mami kuleye vurayım dedi.
Kanka nereye kaçacaksın? Ne yapıyorsun kanka sen?
<laughs>
W misin? Niye bu kadar iyi?
Oğlum trollüyorum ben amına koyayım şu an.
Ben Adamlar ejder almamış ya yarım saat. <laughs> 20 dakikadır.
Hayır, işin garibi biz de almıyoruz kanka.
Almıyor bu almıyor.
Harbi win kanka bu arada oyun ya. Bayağı kötü oynuyorlar.
Değil bu arada, ben bayağı int tarzı oynuyorum şu an.
Bir de bitsin.
Şu an midde ölürsünüz ha. Alo, ne yapıyorsunuz? Adamların ejder aldığını gördük. Niye midde hala sağ sol anlamadım.
Bu öldü mesela. Hadi.
Ölürse iyi de. Ölmedi.
Tık.
Ölmez de.
Güzel, eline sağlık.
Abi siz niye oynadınız ki oraya ya? Gözünü
Ya
Ya
seveyim ya.
hala kazanacağın.
Adamların ejder aldığını... Ya harbi kazanacağız ya.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Ya oğlum şaka yapmıyorum. Ciddi ciddi kazanacağız ya.
12 12 3 12 3 içinde Yuumi'si olan Hecarim'e karşı kazanacaksın yani.
Kanka kazanacağız.
Amına koyayım, kazanacaksın.
Harbi oyna ya. Onu bilerek mi yaptım bilmiyorum ama yani.
Oğlum adamlarda 0-4 var, 0-4.
Ya bilerek yaptım tabii amına koyayım ya. Ya 0-4 oynuyor karşıda.
0-4 solo top var.
Harbi Mama abinin kazandığı maç şey lane'i de kaybediyor adam.
Aynen amına koyayım.
Orada ulti Mahriye tutsaydı bari ya.
Adam zaten 5 yılda bir kazanıyor değil mi amına koyayım kanka?
Ben baron çalacağım ultiyle, kazanacağız sonra.
<laughs>
Olacağını falan mı sanıyor?
Helal oğlum. Fight devam, TP'ye geldim, TP geldim.
Devam devam.
Çok iyisin Mami abi. Bravo helal. Bravo beyler.
attım amına koyayım.
Bana çok vuruyor bu.
<laughs>
Al sana amına kalkan.
Bizim çocuk ne yapıyor?
Kes bari lan. Kesemedi mi? Flash mı attı?
Görebilsem, görüş olsa ulti atacağım da görüş yok. Tamam şey alalım biz. Şey alalım.
Salalım bence burayı.
Ölsün lan.
Ölmeyin ölmeyin. Ölmeyin.
Ölecekler.
Kaçtım.
Bakma bak amına koyayım.
Tamam Başır öldü. Sağ ol Başır.
Yerine tuttu ya.
Kaçtım kaçtım. Kanka bir an inandım ya.
Beni görüyorlar ya.
Orası çocuğu niye böyle yapıyor ya? Ben fit şimdi oyun işte.
Ya bu Eka'yı nasıl yeniyorsunuz amına koyayım ya?
Tamam öldü bu.
E yeniyoruz amına.
Ben ölmüş olabilirim.
İnsan.
Kes.
Ekarimleri yok.
Başır ultin tutarsa ben adam kesiyorum direkt.
Tamam.
Çok iyi lan. Bir base atayım ya.
Gelemeyiz oraya hiçbir şekilde. At at.
İtem bitiyor. Ne alacağım?
Şunu alsana da. Bak bak.
Aa.
Gaza gelme.
Gittik ama. Şu mid kulesini savunalım ya. Geri çık geri geri. Başır oradan gitme. Oradan gitme Başır. Geri gel.
Mama abi var mı yardım?
Var var.
Bence buraya kabaralım ya.
Bunlar hayırdır?
Şunu tutsak yine yeter.
Korkma ha, korkma. Oyna.
Tamam kes bunu.
Tuttu mu piçi?
Alanı tam piçi kesiyorum.
Amına soktum oğlum sen ne oldu?
Öl artık.
Hecarim'e ne yaptım gördün mü? Dedim SA.
Kovalama kovalama, gel bize gel.
Lavuk ne yapıyor lan?
Lan.
Farm tutuyor.
Meyve alıyor, meyve alıyor. Bota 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 bota.
Bota gidin bota. Bana yardım. Öldüm ben ya.
Onu yapma.
Ahri gelmiş oğlum. Ahri ne ya? Ölme lan çocuk.
Geldim mama oynamayız.
Olabilir. Kaçtı, kaçsın.
Ya, yardım edin adama, yardım edin.
Tamam. Tamam geldik. Ölecek ama ya o.
Koşuyor Karim. Tamam yakalayamadı.
Gittik. Amına koyayım, flash'ım da yok ki koşayım adama.
Yürüyemiyorum adamı. Ya ben sadece Hecarim Yumu var sandım. Şey de varmış. Ahri de varmış.
Ahri nereden geldi harbi?
TP attı o galiba.
Ölmedi mi oğlum?
TP attı o galiba.
Başır red'e gel, red'e siktir et gel.
Ben orada Hecarim öldü falan sandım. Ölmemiş ki adam. Full HP burada bekliyor anasını. Neyse. Bak o adam uçuyor ya. Aha.
Burada burada.
Hadi lan yakalayın.
Anneni sikeyim, tek attı.
Tamam güzel güzel. Onu keseriz.
Ama kesemez ki. Keser mi?
İnşallah öldü. Hadi lan.
İyi lan iyi.
Ya adamlar daha yeni doğdu.
Güzel flash'ı gitti. Ay script ki W'suydu o.
Çok güzel.
Tekerim geliyor koşa koşa.
Bence Baron oynayalım. Ne dediniz?
Oynarız oynarız. Gelin de siz. Bu arada benim item de bitti. Ama adamları yok.
Oynuyoruz mu?
Oynayalım. Başır yürüsene önden. Neşe alalım direkt ya.
Let's go, hadi hadi hadi.
Başır sen Hecarim'i tut ha.
Ha tutacağım, bekliyorum.
Sen de oynayacağım Başır.
Çok uzaktasın kanka.
Adam çalmaya deneyecek bu arada. Güzel güzel çok iyi.
Yuh.
Tamam çıkalım çıkalım. Hep birlikte hep birlikte tek tek kesmesin.
Aynen aynen.
Tamam base atıyorum burada.
Şu bitse çok mutlu olacağım.
Bana direkt ulti attım oraya da.
Aşağı inip şey yapsana.
Aha.
Ölmesin bu adam.
Dikkat edin ben yokum.
Oo. Neyse çok kötü demeyeceğim.
Yürüyorum yürüyorum.
Şuna tutun şuna.
Oynarız.
Ah be.
Oynarız.
Aman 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 aman. Ne yapma be.
Ya.
Neyse kaçabiliyorsan süper. Bir şey alamayacaklar.
Ya o.
Bir şey olabilir.
Bitmez ya, buff veriyor.
Onun o ne?
Kanka dikkat et. At çok iyi.
Süper lan.
Tamam. Çok iyi çok iyi.
What the fuck? TP geliyor. Bak buraya TP.
Ultim var.
TP. Buraya TP.
10 saniye.
Mid itmemiz lazım ama.
Git abi siktir et.
Nerede bu götler?
Alalım hemen.
Alın alın alın. Ama şey var ya, Hecarim var. Bizi sikebilir. Bizim adama yardım var mı?
Yok abi sikerim.
Tamam. Güzel güzel. Ejderi al.
Başır geri Başır. Bak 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 ADC'ne bak.
Tutuyorum, tutuyorum.
Var mı adama? Var mı adam?
Bakıyorum ben sana yakınım.
Ultisi var mı bunun?
Yok.
Aa, tamam.
Var mı lan Başır?
Ah.
Güzel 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 güzel.
Yok ya.
Oğlum maça bak sikeyim
Bu adam
Çok
böyle maç.
biraz atlayabilir.
yerde.
Tamam bir yerde bekleyelim. Biri gelir ya illa. Şu midi alalım.
Şaka topta ya, ben bunu.
Aha bak bak bak. Ahri'ye bak, ultisi yok.
Oğlum ben ne oluyor kanka benim çara ya acaba?
Hadi lan.
Bak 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 yakala.
İyi.
Alo. Aa.
Yardım.
Geliyorum abi. Geliyorum.
Ben öldüm.
Oğlum ama ne yapıyorsunuz ya?
Bana ulti atacak bu ama.
Kimi yakaladın ya?
Çok iyiyim abi.
Oğlum adama bela oldum.
Var mı yardım? Var mı? Alo. Sonunda. Ejderi koyduk.
Bitirelim bitirelim.
Biterse bitebilir.
Bitmez.
20 saniye.
Bitmez bitmez.
Bitebilir ya. Bir bot iyi. Bot şeyiniz var. Talon aslında bota inse neyse. Şöyle minyonları öldürtmeyin. Tamam midden devam edin bakayım ne olacak.
Ultim var.
Koruyucu melek 1330'du.
Kim doğuyor? Ahri mi? At ultini direkt Başır. Ha.
Yok ki.
Tamam al kuleyi yanıma abi sen. Sal o adam takılsın.
Tamam.
Ne yapıyor kanka bu ya? Salak amına koyayım.
Tamam sal sal.
Sağlık. Bir daha atarsa ulti sikerim.
Bu arada bende bayağı damage var, haberiniz olsun. Aa, o. Ne diyorsun?
O E'ye mesela neyse.
Evet.
Sal sal sal. Tamam Başır öldü. Yapacak bir şey yok.
Aa yardım ederdim ya.
Ölmedi, ne diyorsun?
Da neyse tamam.
Yok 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 sal. Koşuyor, at geliyor.
Gelirse döneceğim.
<laughs> At geliyor, at geliyor.
Tek bu.
Kesin onu. <laughs> Ben de koşuyorum.
Bu lavuk çok hızlı. Bana döner, bana döner, bana döner bu. Yok abi. Şu ya. Abi dedim Allah gibi karakteri var ya.
Neyse NT. Sen nasıl tutacaksın? Tutamayacağım. <laughs> Aa, onun bu nasıl kesiyor onu lan?
Onu da kesin.
Bunu kesersek biter amına koyayım da hadi Allah aşkına kanka.
Geliyorum.
Ananı sikeyim.
Ölüyordum lan, ne yapayım daha?
Helal helal. Bitirin tamam, bitirin oyunu bitirin.
Ben reset TP atacağım.
Ama milyonları kes. Ne oldu lan?
Çar geri döndü. Bitti mi? Bitmedi.
Biter biter.
Bitti bitti gel.
Bitti mi?
Biter biter biter. O 3 saniyesi var üzerinin sadece. Bitmez mi?
Biter lan vur şuna minyon.
Sanmıyorum.
Orada tam keçe vurmasanız bitiyor yani. Neyse ben Drake'i almaya gidiyorum.
Oğlum kesti gene.
Tamam, salın salın. Salın hepsi doğdu.
Ha bitirmiş.
Tamam. Tamam geri geri lan geri sikerim yeter ya.
3 kişi yok lan.
Kalbim <laughs> çıkacak şimdi.
Bir yana döneyim mi?
Yok oğlum yok. ADC'n de bak nerede. Canlarımıza bak.
Next almamız lazım ama.
Alırız.
Kim beğeniyor amına?
Bak bu ne yapıyor?
Aha.
Aa bu adam öldü. Ananı arıyorum. Öl lan.
Kanka benim.
Akay ağız da aktı. Tamam bitti maç ya. Aa sen ölme lan.
Ölmedim ölmedim.
Helal lan helal. Ben mid wave'i getiriyorum.
<laughs> Veriye yazıyor ya.
<laughs> Getiriyorum getiriyorum wave'i. Acele etme.
Ta ki cenneti nasıl talan ettiğimizi
Oğlum niye küfür ediyorsun adamlara? Hasta herif.
Harbiden problemli ya,
Sevmiyorum abi.
Hasta mısın sen?
problemli ya. Sıkıntılı bir herif.
Başır oğlum adama düzgün <laughs> söyle ama ayıptır lan. Oğlum size de diyorum ki kazanacağız oyunu hala diyorsunuz.
Ben de kazanacağız diyorum abi. Ben de kazanacağız diyorum.
Ya hadi ya, yalandan
Ben de
Baksana.
kazandık amına koyayım.
Ne yalan <laughs> oğlum, ciddi ciddi. Bak ben bir kere kastım mı zaten Jinx çok carry karakter olduğu için durduramazsın yani çarı.
<laughs>